Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Yusuf el-Karadavi, merhum Yusuf el-Karadavi'nin Sekafetü't Daiye, yani davetçinin kültürü isimli kitabının girişinin ikinci bölümünü okuyoruz. Yani ikinci sayfasını. Daha sonra üçüncü sayfayı da okuduktan sonra üçüncü derste esas kitaba giriş yapacağız. O zaman biraz daha şurada gösterdiğim şekilde kelimeler değil hatta cümleleri içine de gireceğiz. YDS türünden sorular, test soruları hazırlayıp paylaşacağız. Bazı kelimeleri üzerinde detaylı duracağız. Şu anda giriş bölümü kitapla ilgili, konusuyla ilgili, önemiyle ilgili olduğu için oradaki ibarelere fazla takılmayacağız. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. İnnel müştegiline, şu nokta eksiklikleri var, onları benim okumamdan düzeltebilirsiniz. İnnel müştegiline bit terbiyeti. Terbiye ile ve talimi ve talimle, yani eğitim ve öğretimle meşgul olan kimseler, şüphesiz ki bununla meşgul olan kimseler, yegulune diyorlar ki, yani işin uzmanları demek istiyor. Ba'de dirasetin. Dirase burada araştırma demek. Ve hibratin, tecrübe ve muanatin, böyle zahmet verecek kadar yoğun çalışma demek. Ane mesela insanı strese sokacak kadar, strese girecek kadar bir işe kendini vermesi manasına kelimeden geliyor. Ve muanatin ve uzun gayretler sonunda diyebiliriz. Araştırma, bir araştırma ve bir tecrübe ve uzun bir gayret çalışma sonunda diyorlar ki innel muallime, öğretmen, yani bir şey öğreten kimse, huvel amudul fıkri. Nedir? El amud, bu mesela bu kelimeyi ileride anlatırken şöyle anlatacağız. Amide ya'medu ya da i'temededen aleyle kullanılıyor. Bir şeyin üzerine dayanmak. Bütün gücünü onun üzerine vererek dayandığımız şey bu amud sütun demek. Oradan geliyor. İmat direk demek. Bunlar çünkü çadır mesela imat dediğimiz şey üzerine dayanır. Amud sütun dediğimiz binalar sütun üzerine dayanır. Yükünü çeken şey asıl alttaki diyelim şeyi ayakta tutan şeydir. İnsanı ayakta tutan şey de omurgası, iskeleti ve özellikle de omurgası olduğu için el amudul fıkri de omurga demek. İşte böyle biraz da bazı kelimeleri, en azından bir iki kelimeyi seçip bunun üzerinde detaylı, daha fazla detay duracağız tabii. İşte öğretmen nedir diyor. Şüphesiz ki öğretmen o omurganın ta kendisidir. Huve mesela burada muallim innenin ismi, haber normalde nekre olur. Burada ise elif lamlı olmuş. Bir de araya huve dediğimiz fasıl zamiri olduğu zaman nedir? Ya da zamir-i şan olduğu zaman ta kendisidir diyeceğiz. Öğretmen omurganın, insan için omurga neyse ta kendisidir. Yani ayakta durabilmek için nasıl şartsa fi ameliyeti terbiyeti, eğitim işleminde, eyleminde, işinde öğretmen nedir? Öğretici Omurganın ta kendisidir. Ve huvellezî yenfuhu fîhâ. Fiha yani fil ameliyeti ya da fit terbiyet diyebiliriz. Bu eğitimde ya da eğitim işleminde, ameliyesinde üfler. Onun içine üfler. Er-ruha ruhu. Asıl ruhu yani o öğretmen olmazsa diğer bütün şartlar yerine gelse bile o ruhsuz bir ceset gibidir diyor. Ve yücri akıtır. Yecri olursa akar, yücri akıtır. Fi uruqiha onun damarlarından, damarlarının içinde akıtır. Neyin? Bu terbiye ya da terbiye işleminin, eğitim işleminin demel hayat, hayat kanını. Ma'anne fi mecalit talimi olmakla beraber diyelim. Ma'a beraber, ma'a enne ile kullanılır bu. Fi mecalit talimi ve terbiyeti. Öğretim ve eğitim diye geçmiş burada. Yukarıda terbiye önce gelmişti. Biz yine terbiye de önce diyebiliriz. Eğitim ve öğretim alanında, mecal alan demek. Nedir? Ma enne fi mecalit talim ve terbiyeti. Fi mecalit talim ve terbiyeti fiili harf cer olduğu için bu haber, ennenin haberi. İsmi de burada geldiği için üstünü okuyacağız. Avamile şette. Yine şurada nokta iki tane olacak. Şette farklı, türlü, değişik demek. Ayrı ayrı manasına da var. Avamil, amil kelimesinin çoğulu etkenler demek. Bir şeyi etkileyen şeyler, ana şeysi, asıl sebepleri. Her ne kadar eğitim ve öğretim alanında farklı etkenler olmakla beraber diyoruz. Öğretmen nedir? Asıldır. Başka? Ve müessiratin uhra. Neden müessiratin dedik? Yine avamile atfettiği için vavla ennenin ismi olmaya devam ediyor. Ancak bu üstün alamadığı için cemi müennes salimler esir okuyoruz. Ve müessiratin uhra kesiraten. Ama sıfatı alabildiği için işte üstün okuyoruz burada kesiraten. Birçok farklı şey, diğer birçok etkileyici şeyler de vardır. Ne gibi diyor? Buradaki mine biz örnek mini diyoruz. Yani misli manası ya da nahvu manası ya da ke manasına, gibi manasına. Minel menheci metottan ilel kitabı kitaba, ilel idareti idareciliğine, idaresine, ilel cevvil medresiyi okul havasına, okulun genel havasına, havadan kasıt tabi mesela baştan sağlam tutulan bir okulun şeysi, işlemi, çalışması, eğitimi bozulmadığı sürece o sonraki gelenlere etkiler bu manada. İle tevcihi yönlendirmesine, evet teftişi kontrol altında tutulmasına, kontrol edilmesine diyor. Buraya kadar Birçok etken var. Bunların hepsi ayrı ayrı bir etken ama asıl olan öğretmen. Ve kulluha, bunların hepsi yani metot, kitap, yönetimi, okul havası, okulun genel durumu yani. Sonra yönlendirme, kontrol etme bunu. Bunların hepsi tüşâriku fit tevcihi ve tesiri. Evet, bunlar hepsi yönlendirme ve etkilemede ortaktır. Yani iştirak eder, katılım sağlar, etkiler. Binisebin, nispetin kelimesinin çoğulu bu. Binisebin mütefavitetin. Farklı nispetlerde, oranlarda, nispet oran demek. Oranlarda elbette etkiler az ya da çok. Velakin fakat yazillul muallimu, ama öğretmen kalır. Huvel asabel hayye littalim. Neden asabe dedik? Çünkü zalle yazıllı kene kardeşlerinden onun haberi olduğu için. Velakin yazillul muallimu huvel asabel hayye littalim. Ama eğitimin, öğretimin asıl hayat damarı öğretmen olarak kalır. Femâzâ yekulul müştegilûne bit-da'veti. Peki diyor bu genel eğitimde böyleyse, peki İslami anlamda femâzâ yekulu ne diyor? El müştegilûne bit-da'veti vel irşadi. Davet ve irşadla meşgul olanlar, yani din, İslam konusunda. Fi şe'nit da'iyeti. Şimdi yukarıda eğitimi öğretmen veriyordu. Burada ise davetçi söz konusu. Bu davetçi konusunda Eddâ'i dersek bunu dua eden olur. Eddâiyetü ise davet eden manasına. Şu T müenneslik T'si görünse de müzekkerdir bu. Böyle çok nadir kelimeler var müennes gibi yazılan. Mesela allametun diyoruz. Allamul guyub Allah'a ait olduğu için, Allah sıfatı olduğu için. Da'i de peygamberin sıfatıdır. O yüzden buna da'iyetü diye sonra T koyarak normal biz insanlar, peygamber dışındakileri ayırmak için ya da duadan ayırmak için bu kullanıyor. Davetçi konusunda, davetçinin durumu konusunda, şen durum demek. Ve meblagi eserihi, ve meblagi eserihi. Fi'den dolayı esir okuyoruz. Ve tesirinin derecesi, ulaştığı yer, miktarı konusunda şeyler ne diyor diyor. Davet ve irşatla meşgul olanlar ne diyor? Ve huvel amilul fezzu. Çünkü şeyde de İslam'da da davetçi nedir? El amilul fezzu. O yegane etkendir. Yani diğerlerinde dedi ki mesela farklı az da olsa dedi kitap, metot bunların etkisi var. Davetçide bu yok. Ellezî yenferidu ki o tek kalır. Tek başınadır. İnferad yenferid ferd olarak kalmak, tek kalmak demek davetçi. Bit-te'thiri ve tevcihi hem etkilemede hem de yönlendirmede fi ameliyeti daveti, davet işlemi konusu, davet eylemi konusunda, işi konusunda O tektir. Başka bir şey yok. İz la yüşerikuhu fi zalike, ki buna iştirak etmiyor, katılmıyor adeten genellikle. Menhecun mevduun. Yani konulmuş, yazılmış bir metot. Bunda etkisi yok. Ve la kitabun mukarrarun veyahut da belirlenmiş, mukarrar demek mesela okulda okutulmak üzere karar kılınmış demek. Ya da bir şeyde karar kılınmış demek. Bu program dahilinde ya da programa konulmuş bir kitap da diyebiliriz. Bir etkisi yok. Yani şu davetçi davet ederken şu kitabı okumalı, o kitaptan davet etmeli diye bir şey yok. Şöyle davet etmeli diye bir metot yok. Ve la cevvun, o okul havasında olduğu gibi burada havaya göre konuşmak, duruma göre konuşmak böyle bir durum yok. Ve la idaretun, bir yönlendirme, idarenin yönlendirmesi yok. Ve la tevcihun, yani idare etmesi yok. Ve la tevcihun, yönlendirme de yok. Yani tek davetçinin bütün işi davetçiye bağlı, onun gücüne bağlı, bütün kullandığı metoda bağlı, yönteme bağlı, ona bağlı, tamamen onda odaklanıyor. Peki bununla ilgili ne diyorlar diyor? Fettâiyetu vahdehu huve fî gâlibil emr. Vahdehu tek başına davetçi, huve fî gâlibil emr ki genelde böyledir diyor. El idaretu, idare de odur. Yani müdürü de, amiri de, memuru da ve tevcihu yönlendirme de odur. Program diyelim. Vel menhecü metot da odur. Vel kitap kitap da odur. Vel muallim öğretmen de olur, odur. Ve aleyhi vahdehu yaka'u ib'u hâzâ kullihi. İşte ve aleyhi onun üzerindedir hep. Vahdehu tek başına. Yaka'u düşer, üzerine düşer, üzerinde kalır. İbu yük demek. İbu hâzâ kullihi. Tüm bunların hepsinin yükü onun kitapta idaret hepsi davetçidir. Onun üzerindedir. Ve hâzâ yec'alul inayete. İşte bu da kılıyor diyor. Kılıyor. Yec'alu kılıyor. Kılmak bu zanne kardeşlerinden dediğimiz fiillerden isim cümlesi gibi düşünün. İki tane ismi iki mef'ul olarak yapıyor. İşte ve hâzâ bu dediğimiz zaman yec'alü'nün fail oluyor şeysi. Yani müpteda haber diyeceğiz ama sonra yec'alün içinde huve dediğimiz şey hâzâ'ya gidiyor. İşte bu tüm bunlar anlatılanlar kılıyor. Neyi? El inayete önem vermeyi. Bi tekvini duati davetçiler oluşturmada. İnayet i'tena bi şeysinden gelir fiilinden bi harf cerri kullanılır hep. Mef'ulün başına bi alır. Dolayısıyla davetçileri oluşturmada, davetçileri yetiştirmede önem gösterme, ona odaklanmayı kılıyor. Başka? Ve i'dadehum ve onları hazırlamayı kılıyor. El i'dadel mütekamile. El i'dadel mütekamile burası ise mef'ulü mutlak. Tam manasıyla onların hazırlanmasında emran. İşte ikinci mef'ul bu. Birinci mef'ul el inayete, ikincisi emran.
İnayet eden şu mütekamile kadar hepsi bu bir harf cere taalluku buraya bağlı. İnayet kelimesi ona bağlı. Yani bunları attığımız zaman mana bozulmaz. Ve hâze yec'alul inayete emran bâligal ehemmiyeti desek de mana aynı. Bâligal ehemmiyeti oldukça önemli. Bâligal gayeti, bâliga keza dediğimizde oldukça manası gelir oradaki bâliga. Oldukça önemli bir iş kılıyor. Mesele kılıyor. Odaklanmayı davetçiye. Ve illa yoksa usibet başına gelir küllü meşruatin meşruun hem meşru manasına Türkçe'de yani şeriata uygun yasal manasına hem de proje manası. Modern Arapçada özellikle proje. Projelerin tümünün başına gelir. Başına musibet olur. Ne? Meşruat-ı daveti tüm davet projelerinin başına gelir. Ne? Bil haybeti. Haybe habe yıhıybuden geliyor. Hayal kırıklığına uğramak demek. Yani sonu kötü biter. Vel ihfak başarısızlık, çakılmak tabiri caizse çökmek. Bu davet şeylerinin, projelerin tümü çöker. Tamamen dağılır. Bu hayal kırıklığı olur, şurada başarısız olur. Fittâhili vel harici. İçeride de dışarıda da. Kendi içinde de kendi dışında da. Li'enne şartahal evvele. Çünkü bunun birinci şartı neyin? Şartat daveti, yani davetin birinci şartı nedir? Lem yetehakkak. Gerçekleşmemiştir. Ve huve o da nedir? Eddâiyetul müheyye'u. Hazırlanmış, donatılmış bir davetçi. Lihamlir risaleti. Mesajı yüklenmek için, taşımak için donatılmış. Mesaj yani peygamberlik mirasından olan bu daveti, peygamberlik mirası olduğu için onu taşımak için hazırlanan davetçi yoktur ortada. Bu gerçekleşmemiştir. Yani hazırlanmamış bir davetçi var demektir. İşte zaten sekafet daiye nedir? Bu davetçi nasıl hazırlanır, nasıl donatılır onu anlatacak. Ve minhuna işte buradan kâne lâbütte buradan anlaşılır ki yani kâne lâbütte olmalıydı mutlaka liddaiyeti davetçi için ellezî yuridu ev nuridu lehu. İster kendisi için istediği ya da bizim onun için istediğimiz nedir? En yentasira zafer kazanması, üstesinden gelmesi fi ma'raketi savaşında. Ma'rake çatışma demek, savaş, mücadele. Mücadelesinde, savaşında ne yapması gerekir? Zafer kazanmasını istiyoruz biz madem onun diyor. İşte bu davetçiye mutlaka gerekir. Alel cehli niye karşı? Bakın şu liddaiyetiden sonraki ellezinin şeysi, çünkü ellezinin sıla cümlesi nerede bittiğini bilmezsek devamını getiremeyiz. Çünkü aslında şu elleziden şu fesada kadar kesersek cümleyi şöyle ve minhune işte buradan hareketle kâne lâbüdde liddaiyeti mutlaka davetçide olması gerekir. Ney? En yeteselleha silahlanması gerekir bir davetçinin bir eslihatin şette farklı silahlarla.
Bu böyle devam ediyor. Ama ellezi işte daiyenin sıfatı olup şu fesade kadar devam ediyor. Burayı ayırmamız lazım. Öyle bir davetçi ki ellezi yuridu o ister. Ev nuridu ya da biz isteriz. Lehu onun için en yantasıra başarılı olması, zafer kazanmasını fi mareketi savaşında alel cehli. Savaşlar aleye karşı kullanıldığı zaman e karşı demek. Cehalete karşı vel heva nefsin arzularına karşı ve tesalluti başımıza İslam ülkeler başına musallat olanlar, sistem, kapitalizm ne varsa artık bunlara karşı vel fesadi ve bozgunculuğa, ahlakı bozulma, çözülmeye, cahilleşmeye karşı diyor. Ne yapması gerekir işte? Yani zafer kazanmak istediğim kimsenin en yeteselleha bi eslihatin şedde, farklı silahlarla silahlanması gerekir. Lazimetin, eslihatin şedde lazimetin, hatta sıfat devam ediyor. Lazimetin yanından ayırmayacağı manasında lazımı olan, lazım olan sürekli lehu ona fittifai savunmada da vel hücumi atakta da hücumda da taarruzda da. Ve evvelu hazil esliha bu silahların ilki nedir? Ve la raybe şüphesiz ki silahul iman, iman silahıdır. İlk başta iman olmayan, iman silahı olmayan bir davetçinin başarılı olması zaten mümkün değil. Febidunihi o olmadan, yani olmaksızın, iman olmaksızın yaptulu kullu silahin. Her silah batıldır, boşunadır. Yaptul boşa gider demek. Batıl olur, boşa gider. Kullu silahın her silah. Ondan sonra hepsi tam olsa bile iman olmazsa bu işin başı olduğu için o boşunadır. Ve tefşelu kullu zahiratin. Her türlü donanım, teçhizat nedir? Başarısız olur. Feşele yefşelu başarısız olmak demek. Ve leysel imanu bit temenni. Çünkü iman temenni ile değildir. Yani bu hadisten alınmasına leysel imanu bit temenni ve lakin ma vakara fil kalbi ve saddakahul amel. Hem ehli sünnetin özellikle eşarilerin kullandığı şeylerden birisi. Prensiplerden birisi. Bu şekilde aynen söylüyorlar. Ve leysel imanu bit temenni. Çünkü iman temenniyle, kuruntuyla değildir. Ya şu İsrailler Allah bir yok etse de Filistinler de şöyle rahatlasalar, kendi devletlerini kursalar da böyle temennilerle olmaz. Bu iman değildir. İman hareket gerektirir. Velakin ma vakara fil kalbi, fakat iman kalbe yerleşendir. Ve saddakahul amel, yani hem kalpte doğru olacak, yerleşmiş olacak. Ve saddakahul amel, amelin de tasdiklediği. İman ettikten sonra bu imanın gereğini yapmak, işte amel diyoruz ona, eylem, eylemin de tasdiklediği şeydir. Ve thani hâzihil eslihati. Peki ikinci silahımız nedir imandan sonra? Huvel ahlaku, ahlaktır. Ve huve min ve hiye, o ahlak. Çünkü ahlakın aslı huluktur. Huluk. Ahlak farklı türlerde de olacağı için aslında Araplar genelde huluk kullanır. Kur'an-ı Kerim'de ve inneke ala hulukin azim diye geçer. Ama çoğulu ilmül ahlak mesela ahlak türlerinin hepsini bir arada aldığı için o yüzden bazı alimler Yusuf Kardavi'de olduğu gibi ahlak diye çoğulunu kullanırlar. Ve hiye, o yüzden hiye diye kullanıyor. Ahlak çoğulu olduğu için akılsız, tekil, akılsız Çoğul olduğu için. Ve hiye bu ahlak da min levazimil imanil hakkı ve thimarihi. Şu nokta var yanlış konulmuş. Çünkü ben de ilk önce burada durmuştum. Şurası bu sefer olmuyor. Gerçek imanın gerekliliklerindendir. Olmazsa olmazlarındandır. Ve thimarihi ve onun meyvelerindendir. İmanın meyvesidir yani. İman varsa ahlak da meyvesi olarak insanı zuhur eder diyor. Ve ekmelül müminine, müminlerin en kemali, en kamili imanen, iman bakımından ahsenum hulukan, yani bir insanın imanı ne kadar mükemmel onu görmek için ahlakına bakmak gerekiyor. Ahsenum hulukan, ahlakı en güzel olandır. Vakat vasafallahu, Allah tanımladı, vasıflandırdı, sıfatlarını, özelliklerini saydı. Seyyidet duati, daiyenin çoğulu duattır. Yani davetçiler. Davetçilerin efendisinin özelliklerini saydı. Min hulukihi, özelliklerini sayarken nereden bahsetti? En büyük özelliği min hulukihi, ahlakından saydı. Ahlakını esas alarak saydı. Fakale dedi ki, buyurdu ki Rabbimiz ve inneke ala hulukin azim. Şüphesiz sen ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem andolsun ki yüce bir ahlak üzeresin. Ve hatabahu bi kavlihi, ve ona şu sözüyle, şu ayetle muhatap oldu. Allah Teala hitap etti. Febima rahmetin minallahi linte lehum. Sen Allah'tan bir rahmet sebebiyle sayesinde linte yumuşak davrandı lehum, onlara yumuşak oldun. Ve lev kunte fazzan, kaba olsaydın, galizal kalbi, katı kalpli olsaydın, len fazzu, dağılıp giderlerdi min havlik, çevrenden. Ve thalithu hâzihil eslihati. Bu silahların üçüncüsü ise huvel ilmu evi's sekafetu. İlim ya da kültür. Yani donanım, kültürel donanım. Fehâzihiyel uddetul fikriyetu. Udde, idde değil burada. İdde dersek iddet olur. Udde de hazırlık. Fehâzihiyel uddetul fikriyetu. İşte fikri hazırlık budur bizim dediğimiz diyor. Yani insan beyninin donatılmış olması, bunun olması gerekiyor. Hem ilim hem kültür. Liddaiyeti, davetçi için bi civaril uddeti ruhiyeti vel ahlakiyeti. Ruhi ve ahlaki hazırlığın yanında, bir civar bir canibi manasında yanında fikri hazırlığında olmasıdır. Ve davetu, şuradan itibaren cümleler çok hoşuma gitti benim. Çok böyle atasözü gibi, darb-ı mesel gibi. Ve davetu, çünkü davet nedir? Yapacağımız davet. Türkçe'de bu dava olarak kullanıyoruz. Müslümanın davası, Kudüs davası diyoruz. Davet de oradan geliyor. Davet ataun ve infakun. Vermek ve infak etmektir. Ve men lem yekun indehu. Yani alıcı değildir. Davetçi demek, hoca demek alıcı değil, vericidir hep. Bir de sürekli infak edici, harcayıcıdır. Ve men lem yekun indehu ilmun ve la thakafetun.
Peki yanında, kendi yanında ilim ve kültür olmayan bir kimse keyfe yu'ti gayrahu, başkasına nasıl versin? Ve fakidu şey'i, bir şeyi kaybeden la yu'tihi, onu veremez. Yani elinde olmayan veremez. Zaten kendisi kaybetmiş. O kaybettiği bir şey kimse veremez. Ve men lem yemlik nisabe, nisap miktarına sahip olmayan kefi yüzekki, nasıl zekat versin? Evet, buradan itibaren şu sayfanın sonuna kadar 3. derste inşallah devam edeceğiz. İlk girişi yavaş yavaş az okuduk. Bunu sıkı takip edersek Arapça bilmeyenler de dahil, hiç bilmeyenler belki bu öğrettiklerimizin sadece bizim tercüme kısmına odaklanıp oradan ders alma, ibret alma yönüne bakabilir. Arapça ibarelerine umursamayabilir, gerek duymayabilir. Onların bile çok istifade edeceği, ben okuduğum zaman gerçekten hayatımı etkileyen kitaplardan birisi oldu bu. Arapçasını Sudan'da ilk çıktığı zamanlar okumuştum. Israrla tavsiye ederim. Yani illaki Arapça için dinlemeniz gerekmez. Bir Müslüman olarak kendimizi nasıl yetiştirmemiz gerektiğini en güzel anlatan kitap bence bu. Evet, bundan sonraki derslerimizde inşallah görüşmek üzere.